Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle değişik oyunlar serimizden kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum ama şu an video ıı, küçültüp hemen bakabilirsiniz. Yani bilmiyorum kaçıncı bölüm, neyse. Şimdi ben bugün size Clash of Clans oyunu tanıtacağım. Güzel bir oyun harbi. Ben de daha oyuna başlayalı bir iki hafta oldu yani oyun gerisini izledikten sonra. Ama aslında bu güzel oyunmuş dedim, geliştirdim. Güzeldi. Aslında hemen gelişiverdim yani. Bir, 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 bir buçuk haftada. Aslında zor da oyun değil yani. Kolay bir şey yani. Neyse hemen oyuna başlayalım. Benim birliklerim iki tane balon var abi. Balon çok güzel ya. Daha yeni yaptım kuşları. Gözümün önünde gelişti. <laughs> İki okçu. Dur. Elmasa bakarak yapabiliyoruz onu. Ee, demek ki box istemiyormuş. Tamam, şu iki okçu bir asker, tamam iyi. Şimdi bu ikisi gelecek olan klan savaşları var. Ee, savaş baş... What the fuck? Bir dakika, savaş başlattı. <laughs> Ne oldu? Siz bilen biliyorsunuz mu? Ben bilmiyorum çünkü. Haritayı bir görüntüleyeyim abi. Savaş sonuçları aldık mı? Savaş sona erdi. E abi G G my friends diyebilirim o zaman. Yani çünkü bizde sadece orası gitmiş. Sokarım klan savaşında yokum. Ömer. Ya çocuklar Ö- sadece Ömer'de şey abi. Az önce de kulesi büyük şey var. Kaç seviye yapmış ya bu? dokuz seviyeymiş ha. on bir seviye acaba var mı diye merak ettim. Ama bunu var ya, on seviyesi var ama şey ben bilmiyorum nedense. Aslında biliyorum da. Gördüm de. Ee, e, şimdi bir, birlikler olmuş mu? Olmuş, tamam. Şimdi sizin gözünüz önünde bir savaşa gideyim. Şu yıldızları doldurmamışım. Onları doldurmaya gideceğim. Örneğin şunu bir dakika saldır diyeyim. Acaba nasılmış? Abi. <laughs> Yok abi. <laughs> Yapmayacağım, götüm yemedi. Yok. Beş top ben bunu götüm yetmedi. Saldır diyeyim. Neresi var? Biraz da güçlü olsun yani. Sondan yapalım. Arkadakini istemiyorum. Ha ben buna bakmışım. Aslında askerlere daldım. Yok ben askerlere de dalmışım ya.
Şöyle okçuları şuradan şöyle. Şundan şöyle okçuları gönder. Oo, savaşçılar. Askerler saldırın. Oha, kaç seviye gönderdiniz lan? Çüş. Bir dakika ya, benim kolunu orası şeyini ısırmış da. Kaşınıyor. Ya ben yani G G Minecraft diyebiliriz. Soktumun kulesine onca şey verdim. Sikerim. <laughs> Abi aklımı edeyim. Aklıma edeyim harbi. Ya ben gerizekalı mıyım? Ne yapıyorum? Olmuyor abi ya. Gerizekalı çıktım galiba. <laughs> Sokarım ya. Sokarım ya. Sokarım ya. Gitti. Diyorum bütün bunları yaptım. Eh. Savaş böyle olur. Hadi bakalım izleyelim ne yapmış acaba? Ne yapmış? Ne yapmış? Çok merak ediyorum. Oha lan, ben bunu götüm yetmez. Götüm yetmez. Abi ya havanın hava savunması ne ki ya? Hiçbir ateş etmiyor. Aynen ha, hava savunması hiçbir boka yaramıyor yani. Yok abi, tek bomba da attı lan. Canım sıkıldı. Harbi diyorum, canım sıkıldı. Aldı savaşı, anladım. Ama izlemekten canım sıkıldı harbi. Ondan yapmayacağım. İzlemeyeceğim full. İzliyorsan da sana özür dilerim. <laughs> İzlemedim diye. Son şey izledim lan. Hey, ne yapalım? Ben bir birliklerimi hazırlayayım, geliyorum beyler. Evet arkadaşlar. Şey geldi. Birliklerim hazırlandı. Abi ne? Bir abi bir havan değilmiş. Arka arkaya girmişler amukluları. altı dev yirmi bir o dokuz o tamam, süper. Perfect. Şimdi bir eşleşme mi bulsam? Eşleşme bulayım aynen. Eşleşme. Soktum sana, ben bunu yapamam. Geçemem. İstiyorsanız bana yazın yazın yazın. Yapamam. Vallahi yapamam.
Uçmuş hatta havanın iki seviye yapmış, sokarım. Ha bu sıçtı bak, bunu bir söyleyeyim burada yani, adam sıçtı. Ama ben de sıçmış olabilirim yani. Derdime takmayın yani, alınmayın, ben de sıçmış olabilirim belki. İçeride bir yerde boşluk bırakın da oraya salıveren. Saldırır mı ki o? Yok ya, neyine saldıracağım. Bence biraz önceki daha iyiydi. Ben biraz önceki üstüm. Geri gel. Geri gel. Sokuk. Onu gördüm, anladım. Tamam. Anlamış bulunmaktayım. Bu adam ezik değil doğrusu demeyelim. Şimdi ayıp olmasın. Ananı sikeyim. Abi koyduk mu savaşacağız artık. Yapacak bir şey yok. Altı tane dev bıraktım. yirmi asker aldım. Tamam. İnşallah alırım yani, alırım diye düşünüyorum. Saldır koçum benim, saldır. Saldır. Ananı sikeyim. Abi. G G my friend. Çok kolaydı. Bunlar klan kalesini alıyorlar. Alın koçum oraya, alın. Alır. Alırsınız. Alırsınız. Alırsınız helalsiniz. Hayır, maçı değil. Aynen klan kalesini aldılar. beş yüz kişiye saldırdı. Vurdum vurdum saymadım. Harbi zor aldım ama. Ucundan kıl payı kurtuldum. Yani şu bir okçu, bir, bir okçu, evet bir okçu. Şunu alabilir yani, o kadar güçlü. Zafer üç yıldız lan. Siz kimsiniz? yirmi bir tane aldım. Bino bino kazandım abi, ne kadar proyum ya. Niye ben bu kadar proyum? Osmanlı anlamında değil de neyse. Diğer professions anlamında. Onun bir anlamı da var orospu diye. Öyle bir anlamı daha var da. Şimdi.
Dev. Yani dev ve balon bence güzel. Gayet güzel. Direkt yani beş altı devi çaktık, tamam. Çok güzel kızım. on altıyı çaktık. Bence sekiz okçu yeter, ne hemen etmeyecek ama ne koyayım. yirmi iki asker tamam iyi. Zaten okçu fazla bir işe yaramıyor. Önceden yetmiş okçuyla saldırdım. Belki parayı fazla verir dedim. Bir bok artmadı. Sonuçta bir yıldız olmama rağmen yüz bir şey bir şey verdi. Üç kusur verdi. Şunları bir dakika yazayım. Nerede? Selam. Nabe. Nur yazdı Allah. Naber? Abi Nur ne Allah belanı. Video bana girmesin diye. Hatta bu oyunu biraz uzun yapalım. Adam valla. Abi adam kötü deme. Bok deme. Bak bana bunu yazın. Yani yazmıyorsanız size ne diyeyim ben artık. Abi yazın ya. Bok gibi adam var. Poh gibi adam var ya. Abi şuna bak. Diğerlerine göre tam bir eziyim ya. Harbi diyorum, diğerlerine göre tam bir ezo. Ne biliyor musunuz? Nereye bomba koyayım da yani burada. Ne koyuyorsun buraya bomba? Hava mı var? Arkadaşlar şu, siz şu an görmüyorsunuz ama ama bak şu havanın etrafındaki nasıl diyeyim ya? Ha şurada hani içinde bir tane daha daire var ya. Onun içindekine ateş etmiyor mu bu hava niye? Bana bir bunu yazın ya. Vallahi bayağı araştırılacak, tartışılacak bir konu valla. Vallahi ben bunu bilmiyorum ya. Abi çalılıkları çok iyi vallahi ya. Şu kayaları kaldı atmışlar bunlar üşeniyor. Yazık adam bir boka yaramıyor. İnsanlar gidiyor oradan bir şey topluyor. Zaten kaldırılmıyor ki. Kaldırdın mı? Arda gel topluyor. Gel. Kaç bir şey istiyor. Ne tövbe tövbe aşk diyor ya. Aşk ne konuşuyor? Hmm. Bir.
On. Abi ben küçüğüm. on yaşında YouTuber yaşasın. Uuu, uuu, uuu. Ekran yakınlaştı büyük. Neyse video bitti sayılır arkadaşlar. Ben böyle bir fantazi yapıyorum. Adam nasıl? Hatta dur bir dakika, klan savaşındaki önceki yere artık neyse göstermiyor. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Evet. Arkadaşlar bugünlük videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.